Bunlar ne yapıyor?
Ortaya mı gideceksin?
İndiler bunlar ha.
Aynen.
Ersin fury aldılar Ersin. Şu sol tarafı mı alsak bir tane?
Tamam tamam. Biz hemen şurayı alırsak kanka geçirmeyiz.
Olur.
Beyler ben ortaya alacağım.
Beyler bunlar o silahlı ateş edecekler.
Ben kırdım sandım Ersin haberin olsun.
Hadi be. Ulan nereye kadar gitti bunlar? Sait.
Gelsinler kanka.
Havada vurulacağız ha.
Ben sıkıyorum ben.
Tam buradalar. Kanka burayı bırakmayalım.
Lan oyun gitti.
Ortada.
Baygın bir.
Helal.
Şurada.
Ben uzağım size, haberiniz olsun beyler.
Benim binaya girdi biri. Yardım lazım beyler.
Kanka senin binada değil o adam, yan binada.
Yan bina, yan bina. Gelin yardım işte lazım.
Üçsünüz ha abi.
Musab gelsene kanka, adamlar buraya yaptı dedik ya. Niye oraya gittin ki?
Sanki yetişemedim ben. Sola gidiyordum bir.
Helal, çok iyi.
İki baygın abi, yardım lazım.
Yo geçemiyorlar kanka zaten. İki tanesini
Geliyorum.
Canım bir, canım bir.
görüyorum. İki tanesini görüyorum ben, görüyorum.
Kit var mı?
Tamam nerede? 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 Info ver.
Bir tanesi sarıda şuradaki, bir tanesi de onun önündeki kulübede.
Kit lazım ya.
Tamam onu biliyorum.
Kit yok mu kanka? Ersin bitirmiyorum ha.
Tamam tamam sorun yok. Görmeye çalışıyorum.
Bekliyorlar. Musab arkadan çukura girersen direkt aldın ikisini de.
Kur.
Memo diğerini işaretlesene. Birisi sarıdaydı da çıktı ya.
Tam infoları var mı? Tam info.
Kanka şu an ikisi de geldi. İkisi de geldi bak burada. Bu binanın oradalar.
Ah gördüm.
Duvara geçti biri.
Mavide mi? Mavide mi?
Çukura girsen bak, benim dediğimi yap.
Hani soldan açılıyor, soldan açılıyor.
Çukura gir.
Memo kit falan bir şey bulabildim mi ya?
Burada önümdeler.
Canım bir.
Sola geçti bir tanesi, sana gel dersin. Öbürü de arkaya kaçıyor.
Aa eve girdim.
Arka şurada, şu binada bir tanesi.
Evde.
Musab dikkat et. Atladı gelecek herhalde sana.
Benim kilim biri geldi.
Gitsin abi.
Tamam baygın.
Helal.
Bir kaldı.
Tamam alıyorum onu da.
Tek başına. Burada bir yerdeydi.
Benim kilim gelmedi bak öteki ya.
Sarıda.
Benimkini kaldırmış olmasın?
Aynen sarıda.
Aa duydum. Sarı sarı. Atladı atladı.
Aşağı atladı.
Çukura mı girdim?
Burada burada.
Yok içeride.
Hemen önümde.
Canı bir. Helal.
Helal.
Tamam güzel.
Kardeş ne yapıyorsunuz ya?
Ekibi.
Aklımız gitti.
Ersin abi iyisin ha.
<laughs> Ama öncekileri sen nasıl hüplettin öyle ya? Hiçbirine yetişemedim lan, bomba falan. Güzel.
Bir tane aracımız var. Garanti.
Özel oda mı bu beyler?
Özel oda kanka.
Şey gibi.
O yüzden bayağı bir eşya
Hmm.
Yani senin kadar özel olmasa da.
bulabileceğiz. Hadi.
Eyvallah, onu biliyorum canım.
Ha tamam.
O kadar.
Bir bıraksaydım da çocuk bir ittifak ya.
<laughs>
Nedir ya abi?
<laughs>
4 isteyen var mı? Sait sen hariç.
Oo, ben alırım kardeşim.
Bende 3 var. Defol git.
Tamam Ersin abi veririm.
Kaç?
<laughs> 4 sen istemezsin ya. 4 atacağım fazla.
Aynen aynen. 4 no no no.
Beyler Thompson görürseniz alırım.
Ama 4 atmıyorum artık bana lazım.
Senin olsun. 3x buldum kardeşim.
Tamam.
Al Memo.
Oo.
Oo. Bunu demeyecektim. AK bırakıyorum.
Silah hazırı bulursa alırım beyler ya.
Kanka bir yerde gördüm ama nerede hatırlamıyorum.
SKS var da.
Okey.
6x'lar falanlar, 3x'lar kardeşim bu ne böyle ya?
Alırım. 6 veya 3 alırım. Fazla.
Oğlum bir şey bulduk mu söyleyemeyecek miyiz lan biz?
<laughs> Kardeş fazla işaretliyorsun, alıyorum hemen.
Abi M4 bulayım. M4 gören var mı bu arada?
Ben buldum.
Fazla.
Aa ulan bir tane loot vardı da ha oradan bir şey çıkmadı herhalde. Ay kıza bak.
Loot'u arttırdık kanka ya. Nasıl çıkıyor?
Çanta 3 işaretliyorum beyler.
Bir Nike kız var, bir de ay kız var galiba ha.
Aynen.
Nike kanka.
Bak M7'lerde ay kız var galiba.
AK'de de 7'de de var.
<laughs> 6.
Uzatılmış istiyor musun Sait şey için, SKS için?
Bende var, bende var gülüm. Sadece silah lazer lazım.
Hafif tutamak var.
Yok yok, var bende.
Doldurmaz.
Bende var.
Durumumuz ne?
Abi bence çıkalım.
Beyler 3x işaretledim.
Ben bomba falan bulam.
İlk gelen alır.
Ay araca bak. Beyler limuzin.
<laughs>
Dev gibi.
Kanka silah lazeri var. Sait gel.
O adamsın sen ya. Geliyorum.
3'e alan oldu mu?
Yok almıyorum ben. Ben de 6 var. Beyler limuzine binmek isteyenler binsin.
6 ya da 3 isteyen var mı? Memo istiyor musun? Dur geliyorum kanka.
Yok kanka ben 3 var ya. Bana bir M4 dipçi lazım.
Bende var, vereceğim. Ben de
Oha keşke.
Araç biraz ağır ama ya.
M4
Uzatılmış var mı?
Ben taşıyordum ama şey almadım.
Yok.
M4 bulamadım. Gel Memo sana vereyim.
Tamam olur alırım.
Arabanın yanında gel.
Abi Recem var.
Ersin in, Ersin in. Ah.
Oy.
Şeyin ha, Thompson'ın uzatılmışı var ha burada kulübede.
Ben buldum hemen. O da var.
O zaman çıkalım Ersin abi. Yukarı yapalım.
Tamam.
Oha ya.
Yakın atıyor.
Adam yanıma düştü ya kanka. İkimiz de bug'dayız ha. İkimiz de birbirimizi görmüyoruz.
<laughs> Uzatılmış lazımsa işaretlerim var burada.
<laughs>
Let's go.
Ben araca gidiyorum da.
Let's go.
Memo gelsene Memo. Ne yapıyorsun? Seni çağırıyorum gelmiyor.
Kanka ben M4 2 buldum bu arada.
Dikey tutamak istiyor musun Memo?
O da var. Hepsi var bende.
Ay! Ne oluyor lan?
Ay.
Kardeşim bak vallahi Ersin.
Chat'e bakıyordum ha.
Ersin bak bununla hiç iyi anılarımız yok. Bu tarz şeyler yapmayın bana.
Ulan chat'e bakıyordum, saçmalığa bak.
Abi bilerek yapıldığını söylemiyorum.
Yok da yavaş gittim lan.
Lan bilerek nasıl düşüp gebereyim ben burada?
Yavaş gittim. Bu nasıl ölüyor?
Yok yok, Ersin abinin bilerek yaptığını sana söylemek istemedim ama söyleyeyim ya kardeşimiz.
Lan düz yolda yemin ederim araba dokundu tükürdü aynası çarptı bayılıyorum ya.
Harbi ha. Bak biz adamı eziyoruz. Rakibi eziyoruz, ölmüyor ha. Ayna çarptı ya. Kanka bu arabayla alakalı olabilir mi ya?
İnşallah benden alakalı değildir yani.
<laughs>
Limuzin dev gibi bir araç ya. Uzun ve geniş araç.
Oğlum araç çok iyi ya. Çok iyi abi.
Ya da araç lazım. Şu kilise tarafına gitsene uzağa.
Abi gel gel. Ya ben de araç var.
Yo buggy.
Ya Sait sende yeşil yok mu kanka?
Var kanka.
Ha bunu nasıl beğenmedin ya?
Bende bir sürü zaten skin'i var kanka. Ben bayağı çıkarttım. Oraya destekleri de çıkarmıştım ben.
Aynen. Bu o kadar iyi değil bence ya.
Ben çok beğendim abi. Değişik bir stil gelmiş. Bak arka tarafları çok mükemmel.
Bir arkası güzel zaten.
Aynen.
Niye? Önü de güzel. O soldaki beyazlık da güzel bir defa bence.
Kanka bak.
Bence de araç güzel ya.
Frene basınca bak. Işıkları görüyor musunuz? Arka ışıklara bak.
<laughs> Vay oğlum efsane lan.
Abi yakıtı full aracına.
Alırım ben o aracı tek başıma.
Bizde yakıt var. Ama al al tamam.
Abi bir tane daha buggy var beyler.
Oy, o buggy'yi ben aldım.
Tamam buggy'yi alayım ben.
Kim alırsa.
Sen mi aldın?
Hayır, abi sen de almış
Yok yok sen al sen al. Biz Sait'le gezelim.
Artık bildiğimiz arabada gezelim ya.
Aynen öyle.
Hemen arkamda.
Burada kanka. Ya iki buggy daha bulursak biz alırız da. Yoksa gerek yok.
Aynen.
Abi 40, 41 kişi var he. Bir takım gitti sadece.
Aynen. Burada dolu olabilir mi?
Gatka kasıyor bu arada. Kesin Sezer abiler almış.
Kanka alanı verdi verdi, devam devam.
Beyler devam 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 devam. Kanka orta bir mekan burası.
Buralar bence boş abi ha.
Evet evet şimdi alabiliriz bence.
Herkes uzak çünkü.
Gatka mı diyorsunuz?
Aynen aynen alalım burayı.
Kanka Sezer abi gidip şu eve geçecek eminim ya soldaki eve.
Alalım mı soldaki evi?
Bu iyi.
Oy Ersin.
Gerek yok ya Musab.
Eyvallah.
Ooo.
<laughs>
İyi de. Öyle güzel.
Yani 2 yıldır şoförlük yapıyorum işte.
Olsun.
<laughs>
İyiydi iyiydi. İşte çanta var beyler Memo.
Ya ben de full kanka. Niye memo dedin lan çantada?
<laughs>
<laughs>
Ben de senin ismini söyleyeceğini biliyordum aslında.
Kendin de fark ettin şimdi bak.
Direkt aklıma sen geliyorsun kanka çantayı görünce.
Abi yakıtınızı varsa yakıt bence basın aracınıza.
Bende yakıt var. Yakıt burada da.
Ben bastım bir tane fullledim. Sonra ortada kalmayalım. Sizin Toros'a da bir tane basıyorum.
Bu Sezerlerin yeri değil mi? Oraya gelecekler. <laughs>
Aynen aynen. O yüzden dedim tutalım. Patlatırız.
Ben bu Toros'a bir tane bastım.
Tamam.
Ben bayıma bastım bir tane kardeşim.
Beyler şu tarafta var da. Belki buraya kafa atarlar. Oo yok, gitti böyle gitti. Aa burada burada burada.
Alırım alırım ya.
Bir tane daha var.
Nerede?
Araç var.
Burada kanka.
Mermisi var mı kanka? Musab.
5
Yukarı evlere mi geçmişler?
Burada. Biraz rahatsız edecekler bizi.
İki çatı var.
Beyler. M4 buldum ama mermisi yok. Allah rızası için herkesten 5'er 10 tane. Az çok demeyelim.
Kardeşim evlere baktın mı?
Musab.
Hiçbir eve bakmadık şu evlere. Hiçbirine bakmadık. Sanki bulamazsam ben atarım biraz.
6x 6x var burada.
Bir buggy daha geçiyor.
100 tane.
Ah be biraz vurdum da.
Araç ha bizim değil mi?
Ben bizim araçlara cover yapacağım bunu abi. Usta açık ya. Lastikler gitmesin diye. Şöyle.
Kasıyor. Bir geçiş daha var. Ah önümüzde önümüzde. Onlar da önümüzden geçiyor. Oğlum bu neymiş ya? Oo araçlar ölü. De bizim de mermi bitti.
Aa bize bakıyorlarmış lan.
Evet. Şu an tek açıları biziz.
Abi ben şu evi bıraktım.
Headshot dedi ha. Can basacak ama.
Burayı aldılar. <laughs> Lan var ya pis. Beyler şura alındı.
Mermi lazım. Neresi? Ha alındı mı?
Şaka.
Sezerlerdir alındı. <laughs>
Yani ya abi oraya tutacaktım bak işte.
Şimdi siz bana bir kafa gösterin bakayım.
Çatı çıkmış.
Altı bir tane mi var Sait?
Aa, evin içinde var bir tane daha. Şurada.
Nerede?
Şurada şu evin içinde bir yerdeydi.
Mermi lazım.
Tamam.
Ya sizler bir durun bebeğim ya.
Ses yap.
Kanka hazır olsak mı? Alan geliyor. Şuradan çıkar gideriz, tamam mı? Arkadan.
Mermisi çok galiba.
Abi benim mermi azaldı ama bayağı da hasarladım ya araçları.
Sait 7.62 var ha altta. Alt kat.
Yo 170 tane var bende ya.
Abi burası tek başına Ersin abi. 2 veya en fazla 2.
Tek mi?
4 kişi değil yani.
Araçlara binelim mi be?
Haydi binelim.
Sezer abi ya boş ver bırak kalsın <laughs> orada tek başına.
Sezer mi? <laughs>
<laughs> Yani öyle. Kafa atça bitiyor. Tek başına gelmiş. Yer tutuyorlar galiba.
Aha alandayız.
Oo. Şurası nasıl?
Oy.
Yo yo bence
Abi mermi sıkıntımız var ya.
Kanka değerlendirmeyelim mi şu işaretlediğim yeri?
yerimiz güzel değil mi kanka ya?
Bilemiyorum. Tamam. O zaman bekleyelim.
3 tane aracımız var ya, rahatla geçer gibi değil mi?
Okey. Tamam. Ha, tamam güzel. Ortalarda bir yer. Ulan düşünsene turnuvada böyle bir yerde olduğumuzu ve yer değiştiriyoruz hala. <laughs>
İkisi de headshot. Onların kaskı kalmadı.
Kanka sola tutuyorum.
Alan ver dersin. Dersin let's go let's go let's go let's go.
Beyler atla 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 atla.
Beyler.
Sait koşuyor, açıktan koşuyor.
Kanka ben atladım gel.
Boş ver boş ver boş ver. Boş verin beyler. Gidelim hemen.
Az şey gel gel kanka gel, hızlı gel ya, hızlı gel.
Bin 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 bin.
Musab gel Musab, 3 arabaya ihtiyacımız var gel.
Çabuk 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 çabuk.
Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Abi çok açıklardı.
Boş ver oğlum ya, bir ekip ya, 40 kişi var.
Lan bas bas gidiyoruz. Bas. Aynen.
Abi
Bu ev dolu mu?
Boş.
At kafayı at kafayı.
Öndeki ev, öndeki ev, öndeki ev kanka daha iyi değil mi?
Orası dolu <laughs> baksana.
Buraya geldiler.
Şimdi doldu, şimdi doldu, şimdi doldu biliyor musun? Çatıya çıktı. Arabaları sakladınız mı?
orası saklamıyorum.
Arka tarafta açıkta vuramazlar ya.
Ben burayı aldım.
Arkadan gelen adam onunla uğraşmaz.
Kafa gelecek kanka bu saatten sonra.
Tabii tabii aynen. Hazırlanın.
I'm ready brother.
Ha okey okey. Ben arka
Araba sıkıyor, araba sıkıyor.
tekerini aldı ama ön teker.
O gider abi, sıkıntı yok. Ve araba artık gidecek ya, arabalar yapacak bir şey yok araba. Çok açık bunlar.
Çatı.
Beyaz mumyası var. Serkan abi bunlar ha.
Ulan nereden attın headshot'ı ya?
Büyük binanın çatısında kanka.
Kafa geldi.
Araç geldi. Kafa geldi.
Bomba çektim. Oynama.
Beyler ben oyundan kaçtım. Ay kardeşim.
Oha ne sıktılar lan.
Abi arkaya sis atmanız lazım. Çok arkası olur.
Bekle canımı basıyorum, adamların dibindeyim ben.
Ersin abi o kadar yakına girmeseydin. Kulüp arkası biri var.
Çıktım oradan da. O markası ne taradı ya.
Beyler bombaları kullanmamız lazım.
Ben artık ölmedi ya.
Onlar atıyor, onlar atıyor. Küçük odadan çıkın da.
Tamam geçti yine aynı yere.
Şunları da alsak mı? İki.
Dalalım bence. Hiç uğraşmaya gerek yok, böyle sıkıntı çıkaracaklar.
Hani. Kanka.
Abi oynayın, kulakları sağır şu an.
Bekle kanka, bomba atacağım. Ersin girme içeri. Onu da biliyorum. Onu da biliyorum. Bomba atacağım.
Hani. İçeri mi çıktı?
Tamam öldü ikisi de.
İkisi de mi gitti?
Ne? Ne?
Ne?
Yakıt bidonuyla mı öldürdün lan adam Memo?
4 kişi mi?
Ciddi misin?
Bir bomba ya.
Evet.
Oha!
Oha.
Oho.
Beyler 4 kişi de buraya girmezsiniz ya.
Nasıl olur?
Harbiden ha.
<laughs> Helal lootlara çök.
Ne yapıyor lan bunlar burada?
Şaka gibi ha.
Oğlum iki kişinin sesi vardı.
Lan Ersin var ya az kalsın iki kişileri araştırıyordun ha bizi.
Kanka buraya girseydin var ya
Harbi lan.
Şey var mı?
seni toz ederlerdi.
Ekran var mı? Ekran varmış ya.
Beni var ya bitirirlerdi. Nikes öldü mü? Beyler alan vermiş, alan vermiş.
Öldük abi biz.
Ekran verdim.
Hadi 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 hadi.
Verdim Cihan.
Ekran siz mi? Tamam. Yok mu genişten alan abi komple?
Yok kardeşim.
Oğlum bu ne ya? Şiar belki verirse.
Hadi. Şiar sen bir al.
En sağdan, en sağdan. Beyler takip, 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 takip.
Beyler bu odadan çıkalım burada yap.
Abi önümüz boş değil miydi Ersin abi?
Beyler.
Evi boşalttılar mı bilmiyorum.
Musab. Musab.
Abi, şey var, araç var.
Kanka bekle bizimkiler önden gitsin ya. Ersin.
Aynen gelsenize beyler.
Abi orası daha sıkıntı bence. Aa solda da varmış, tamam. Nereye gireceğiz?
Dümdüz gideceğiz. Bak şuraya gideceğiz işte. Şimdi düzleyin. Genişten almanıza gerek yok.
Tamam tamam.
Ev bizi görmesin dedim de ev de boşaltmış galiba.
Sağ da dolu.
Tamam düz sol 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 sol. Sol o zaman sol sol. Musab direkt alana girelim.
Vurabilirdik ben sana.
Boş ver.
Alana girelim kanka.
Nasıl burası?
Abi alan ucu falan.
Sol dolu mu? Aa yok dur. Hareket edelim biraz daha. Daha iyi bir yer bulalım da. Ha şurası nasıl?
Abi yatacağız. Yapacak bir şey yok şu an.
Aşağısı.
Yere yatmış, yere yatmış bak karşıda.
Alanda.
Alan dışı mı onlar?
Beyler üstümüz de gelecek.
Aynen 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 aynen.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Alan dışı olmayabilir.
Beyler beyler bak koşuyorlar koşuyorlar.
Nerede lan?
Abi açıktan koşuyorlar.
Gördünüz mü?
Nerede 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 nerede?
Açıkta koşuyorlar bak.
Şeyin arkasında.
Bayrağın arkasında.
Burada.
Alan bize yakın.
Beyler sağda var, sağda var. Arkamız geldi. Şimdi bir üstümüz gelecek.
Smokladılar orayı ya.
Arabayı alsanıza beyler ya.
Ben onu çıkarttım. Kanka o aracı binmezler zaten.
Şurada da adam var ha, dikkat edin. Beyler şu arka... Siz sağ kaç tane sisiniz var?
Sisleriniz ne alemde? Bende bir tane var ya.
Sait, Sait gelsene. Sait gel gel. Sait böyle gel, böyle gel. Biz ayrılalım bizimkilerden bir.
Bende bir sis kaldı.
Öyle yeter artık. Bu bende map çıktı lan.
Bir tane daha araç var.
Yanıp sönüyor.
Memo şuradakini şurada adam var şeyin arkasında.
Ha o tek başınadır ya.
Sait önümüz siz. Gördün adamı.
Bize sıkışmayacak.
Kanka.
Senin bir adım altındaydım.
Adamlar buraya geldi Memo. Şuradan.
Ersin alan dışı 12 saniye var. Ben de sonuna girelim ya. Ne diyorsun?
Tamam.
Gel gel. Sesini at kanka girelim. Ben de sesini
Bir tane sisim var. Sisim var da şu an.
Kanka alan geliyor şu an. Şu an geliyor alan.
Bizim Toros'umuz var Memo.
Kapanıyor bak.
Çıkabiliriz.
Beraber gidelim kanka.
Musab.
Abi sis yapsan. Sis yap.
Ha, yaptım yaptım yaptım.
Sis yap. Ben
Gel. Onlar da attı. Bak indi, araçtan indi.
Dur dur burada dur burada dur. Musab aracı patlatmamız lazım.
Baygın var. En az iki, en az iki baygın.
aracı gerek yok.
İki baygın var.
Tepe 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 sağ sağ sağ.
Sol geldi.
Ersin killeri geldi bu arada.
Aynen benim kill'ler geldi. Sait şurada adam var. Şurada adam var. Beyler dikkat. Oradaydı yani. Oradan taradı.
Sen halen de orası.
Belki gelebilirsiniz de şuradan oynayabilirler bize.
Atacak bir şeyim yok.
Şuraya biriniz yatabilir mi? En son çıkması lazım abi oraya.
Ben yaptım şu anda.
Şu an buraya yatarak gelin ya. Herkes yatıyor zaten. Kimse gözükmüyor. Abi kıyafetleri.
Ben biraz sağ üst çantayı çıkarabiliyor muyum?
Ben çatıya yatabiliyor muyum ya?
Çantayı atalım. Sait, high ground'da alacağım ben.
Tamam kanka orada şu an teksin abi.
Kanka yanındayım Ersin.
Tamam süper.
Ama o aracın yanında yatan var Ersin %100.
Değil mi? Bana kill geldi ama patlayarak geldi.
Alan dışı. Başka biri vurdu onları ya. Yani istiyorsan. Ersin orada adam ya da dur tam. Kardeşim.
Şu an burası çok tehlikeli. Sait.
Bebeğim.
Git. Git yakına gelme, bomba atmasınlar kanka.
Kanka bomba atamazlar. Bitti artık herkesin bomba.
He, yatıyor Yunus kesin var. Burada Yunus'un olduğunu düşünüyorum.
Gel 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 gel. Birbirine girdiler ya.
Sağ taraftan ben ilerlemeye devam edeceğim.
Ağacın arkasındaki.
Heh, orada sorun yok.
Şurada benim önümde ağacın arkasında bir tane var.
Son bir. Aa, tam baygın.
Tamam.
Ersin iki baygın, iki baygın, iki baygın.
İki baygın evet.
Musab bizi koruman lazım. Aşağıdan gelecekler.
Abi arka. Arka var.
19 metre 20 saniye beyler.
Benim burası alan. Ama önümde yatan var.
Tamam.
Şu an
Ersin.
Heh.
Ersin alsana Memo'yu, can basayım.
size gelsem beni vuracak.
Ersin Memo'yu alsana, can basayım.
Aldım aldım aldım. Sait git buradan.
Ersin abi size yardım ederim haberiniz olsun.
Sait oraya doğru git.
Tamam gideceğim. Kite basıyorum gidiyorum.
Tamam Yunus Musab yok ol.
Kanka şuraya bak ha.
Yok yok gibi davran. Tamam mı?
Tamam alandayız biz ya. Oo bizim yerimiz çok iyi Musab. Biz aldık buradan oyunu.
Burada bak burada yatan var ha.
Beyler sağ taraf bittiğine emin miyiz?
Değil.
Bitti bitti, vurdum. Vurdum, son adamı vurdum. Alt var.
Son bir şurada yatıyor ağacın arkasında ileride.
Burada burada burada.
Helal helal.
Helal.
Eyvallah.
Helal. <laughs> İyi çıktınız ha abi. Vallahi helal olsun.
Güzeldi güzeldi. Oğlum kaç kill aldık lan Ersin?
Abi
Ah, iyi ki.
İkimiz var ya.
Heh.
gibi. Ekran veriyorum abi, puan tablosu şeye bakın yani. Abi şey Ersin abi.
Efendim.
Bütün takımlar abi kendi puanını kendisi hesaplasın bence. Daha mantıklı olur.
Bu arada biz 8, 8, 16, 22 kill almışız.
Ne?
Senin ekranına bakalım. <laughs> Baksana.
Saçmalama.
Bak ekranımı vereyim.
<laughs> Musab şey var ya, Yunuslar dördü yatmış oraya, tamam mı?
22 kill artı.
Yere yapışmışlar. Sen bir atmıştın, gördüm, mutlu oldum ya. Dedim Musab'a üçten attılar.
Abi bütün herkes kendi puanını kendi hesaplasın bence Ersin abi.
Benim yanımda onlar varmış.
Aynen Yunus'un takımı 14.
Yunusları da çağıralım abi. Bir dakika abi.
14 değil mi? 12 puan alıyorlar.
Biz 6. olduk ya.
2 kill'den 14 puan onlarınki. Serkan hocamız 5 kill'le 15 puan alıyor.
Ufuk'un killeri de var abi. Ufukçuğun killeri de var.
Hani?
Abi şöyle her gruptan bir kişi geldi de.
Takım 5.
Takım 5 mi?
Serkan abi,
Baksana her birine 2, 4,
Dur daha gelmedi ki.
Reşat abi.
6.
Dördüncüye bakalım. Dördüncü 8 puan alıyor.
9 killleri var.
10 puan. Dördüncünün 10 puanı var. 2, 4, 6, 9.
Ya Yunus'a bak ya. Yunus'a bak ya.
Beşincinin
Abi ben bilerek sıkmadım
Yine yatmış oyun
kaç
görmezsiniz diye.
sonuna kadar
puan oluyordu ya?
<laughs>
ya.
Beşincinin 6 puan oluyordu. 9 da oradan 15 puan.
6 yetişen.
Beşinci 15 puan alıyor. Mesela ikinciyi yerinden ediyor. <laughs> İkincinin 14 puan şu an total.
Serkan abi.
Ersin abi ikinci miyiz biz?
Efendim şey.
Her grup kendi puanını kendi hesaplasın diyoruz abi böyle.
Aynen Ufukçuklar ikinci oluyor galiba.
Tamam. Kill puanı bir mi Ersin?
Serkanlar evet Serkan sizin 5 puan. Üçüncülükten 10 puan alıyor. Aa yok, siz ikinciliği paylaşıyorsunuz.
Hayır.
İkinciliği paylaşıyorsunuz.
Ersin abi sıralama puanını bir daha
Oha.
Neden abi?
söyler misin abi?
La Ersinler
Sıralama mı? 15.
Aynen abi.
7. bile olsa var ya direkt birinciliğe geçecekler herhalde.
Abi ben paylaşmıyorum yani. <laughs>
Leşe baksana.
Yunus.
Sıralama şey ya 15, 12, 10, 8, 6, 4, 2 o şekilde.
Abi iki paylaşma diye bir şey mi var?
Tamam Yunus kendi puanınızı kendiniz hesaplıyorsunuz.
Yunus yatma konusunda profesyonelsin kardeşim. Bunu gerçekten yine ispatladın.
Yunus siz üçüncüsünüz bu arada
Eyvallah.
Kanka
haberiniz olsun.
Bak bize
ben de Musab'ı görene kadar öyle düşünüyordum. Dedim ki çok profesyonel. Musab'ı görünce gitti o fikir aklıma.
Ya <laughs> bırak ne yapayım orada ayakta mı oynayayım?
Ya Musab içte. <laughs> Musab bir saklanmış çimlerin içinde var ya, görmen lazım.
Araba, drop her şeyi kavram.
beyler bize en yakın 15 puanla var. Bizim puanımız 22 kill artı 15. 37 puan bizim.
Ama
Kaç abi şu an gözüküyor.
Çok, bayağı bir yakınmış.
<laughs>
5 maçta anca toplarız abi puanı.
Maçınız iyi geçerse alırsınız.
İkinci oda.
Hemen kuruluyor mu abi?
Ama çok açıktı ya. Çok kötüydü.
Alan çok açıktı aynen ya.
Sezer abi var mısın 20 kill almaya?
Aa ben ufukçuklardan 4 kill mi almışım?
Aynen abi ya var ya.
Var ya,
Oo haberim yok.
Odada patlayanlar kimdi?
Abi bizdik ya.
Şeyler vardı, oflular vardı.
Kardeşim orada 4 kişi ne yapıyordunuz ya?
Sağdan darlıyorlardı. Biz sağdan bir takımı temizledik. Arkasından bir tane daha geldi. Sola dönelim derken alanı unuttuk.
Niye yılan yapıyorsunuz ya?
Ya alan değil ya şey. Odanın içinde bir bombaya 4 kişi.
Hayır o değil, biz o değil. Biz
Oflular da oflular. Oflu vardı.
Biz değil.
Onlar bak şu takım.
Takım 9.
Şiar yeni odayı ver. Hadi.
Tamam yeni odayı kuruyorum abi, herkes kendi puanını.
Tamam.
Sezer.
6 kaç alıyor?
Sezer kardeşim bir şeyim vardı, şikayetim vardı.
6 4 puan.
2 kaç alıyor abi?
2 12.
Sezer'cim.
Efendim kanka.
Kanka M7'lerden 4 kişi bir odanın içine girmiş.
Yunus ikinci olup
Bekliyordu, haberin olsun, bir bombaya 4 kişi. İsimleri vardı.
Hemen atma işlemlerine başlayalım.
Adlı işlem var.
Ya bilmiyorum.
Niyazi abi demek gibi abi.
Niyaziler miydi?
Aynen.
Galiba.
Kardeşim.
Bir bomba 4 kişi.
Valizi toplasın bu evden çıksın.
O Sezer o 3 kişi de alsın.
Ne?
Sezer o 3 kişi var onun ekip. Onu da alsın bir odada beraber yaşasın.
Serkan sen ne yapıyorsun orada?
Ben Kendime sürüyorum ya.
Davetle şey yap.
Joben çok açıkta geziyorsun ha.
Kardeşim eyvallah.
Ufuk gibi darladınız da kanka çıktılar ha iyi.
Ben bıraktım.
Vallahi
İki kişiyi bıraktım orada.
Ne olacak Ersin abi, Miramar mı?
Saldım vurmadım.
Bak.
Aynen Miramar. Verdin hemen.
Abi Bulamadım he bu arada.
Konuşurken girelim. Nasıl?
Söylersen lütfen. M4 bulamadım ben.
Şiar bu ne ya? Bu ne rezalet Şiar.
Ama abi 3 yaptım.
Niye 3 yapmadın?
Her yer M16.
Abi,
Ben 7 bulsam onu
Şiar senin oyuncu adın ne?
Hepsini fullledim abi. Svetnis abi.
Ha tamam, başka bir yerden davet geliyor da. Davet atsana bakayım gelecek.